Motoru çok seviyorum.
Tamam. Kaç yaşından beri sürüyorsun sen?
2.
Yarışta sen kardeşini geçtin mi?
Geçtim.
Aranız nasıl?
İyi. Motorum hoştap etip yandan dönerken hoştap edecekti, hoştap etmedi.
Son yarışta mı?
Hayır, buradan böyle geçerken.
Ha, buradayken.
Bu süreçte güzel kazalarımız oldu. Bir anne olarak hani arkamı dönerek <laughs> bu işten görmemezlik yaparak annelik duygularımı bastırmaya çalıştım bu süreçte. Çünkü gerçekten güzel kazalarımız oldu. Güzel diyorum. <laughs> O kısmı kötü demek istemiyorum. Çünkü onlar da bizim için tecrübe oldular. Ama anneciğim yok bir şey, bir şeyin olmadı. Hadi kalk devam edelim. Bir şey yok ki diyerek çocukları sakinleştirip konsantrelerini arttırmaya çalıştım. Bu süreçte de onlar da bize çok yardımcı oldular. Çok mızmız çocuklar değiller ve gerçekten motosiklet kullanmayı çok seviyorlar. Öncelikli olarak onu söyleyebilirim. Herhangi bir çocuk motosiklet sesi duyduğunda ürkerken benim çocuklarım anne hangi marka geçti diye heyecanlanan çocuklar. Yani doğdukları andan itibaren zaten atölyedeydiler. O yüzden fazlasıyla aşinalar bu konuya ve gerçekten istedikleri için biz de arkalarındayız. Fazlasıyla da destekçiyiz. Gidebildikleri noktaya kadar gitmeleri için elimizden geleni yapacağız.
Kalp yapın bir de. Nasıl fena değil.